Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere Alp Navruz imajını yeniledi ve anlaşılan yeni bir dizi, yeni bir sinema filmi geliyor. Tabii ki tüm gözler oyuncumuzda. Yepyeni haberler çıkar çıkmaz ben de sizler için paylaşacağım. Ve bugünkü Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan paylaşımlarını sizlere takdim ediyoruz. Umarız ki videolarımızdan memnunsunuzdur. Çünkü bu tarz videolar herkesin beğenisini topluyor ve herkes yepyeni görüntüler görmek istiyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.